Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Uzun süredir yokum biliyorum. Biraz rahatsızlanmıştım. O yüzden video gelmiyordu. Şimdi arada arada video atmaya devam edeceğim. Umarım beni desteklemeye devam edersiniz. Bu arada bu şişman koşu yarışını başlatalım bakalım. Şöyle tıkla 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 tıkla. İyice tıkla iyice. Şimdi bunu clicker oyunlarını biraz şey yapmamız lazım arkadaşlar. Çözmemiz lazım. Çok fazla clicker oyunu çıkıyor yeni. Şu koş lan. Koşamıyorum ya. <laughs> 60'ız nedir ya? Koş koş. Ulan. Şu kupalarımızı alalım birkaç tane. Kendimize petmet alalım. Ondan sonra gelişelim. Valla birinciliğe kadar çıkalım ya. Bence birinciliğe kadar çıkmak iyidir. İyi olur, iyi iyi. İnşallah birinci olabiliriz. Koş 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 koş. Arkadaşlar görüşmeli, siz ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız? Şimdi. Aha vallahi ilk kapıyı gördüm. İlk kapıyı gördüm. Yetişir miyiz? Bence yetişiriz. İlk kapıya yetişiriz de ikinci kapı belki zor. Şöyle bir ilk kupamızı alalım biz. Ondan sonra kaç? 60 koşu gücümüz var. Biraz daha arttırırız. Böyle hamburger hamburger bir şeyler alabilirsek güzel olur. Kaç? 6 tane. İyi. 6 kupa. Güzel, çarpı 3 veriyormuş. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Hala hastalığın etkisindeyim. Arada arada öksürüyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Koş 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 koş. Ulan baya baya dombalak olduk ha. <laughs> Tipe baksana. <laughs> Bunun kıyafeti falan değişebiliyor mu acaba? Kıyafet değişebiliyorsa ileride kıyafeti falan da değiş. O neydi lan? Yanımdan bir şey geçti. Vay arkadaş, ne kadar hızlı koşuyorlar ya. Neyse ben de koşarım ya. İlla ki ben de o kadar hızlı koşmayı öğrenirim. Zamanla ya, zamanla. Ay. 19, 18 saniyemiz var. İkinci kapıya ulaşabileceğiz mi? Yok. Ulaşamayacağız. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle 10, 9. Hadi ne kadar gittik? Vallahi gidemedik. Bakayım. Şu müziği kapat. Heh. Tıp tıs tıp tıs çalıyor. Aha bir dakika. Şimdi. Lan 5 gücümüz var. Aha. Açabiliyoruz mu? Açacağım. Aç. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Muz. Sıradan. İyi. 100 yüzdür. Takalım şunu. Tak bakayım. Heh.
Şimdi klik başlasın. Hop. Arkadaşlar siz görmediniz ama ben biraz daha kupa biriktirdim, biliyorsunuz mu? En azından dedim böyle bir hızlı hızlı koşayım. Hızlı hızlı koşayım. Ona göre gidelim. Başka ne çıktı? Bir tane daha muz. Ulan. Her yerde de muz çıkıp duruyor ya. 3 tane muzumuz var. Tamam, takalım şunları. Heh. Güzel. 3 kupamız var. Bu koşuyu tamamladıktan sonra belki biraz şey yapabiliriz. Farklı şeyler alabiliriz. Tıkla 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 tıkla. Heh, şöyle. 350. Vallahi 350 oldu. 360 ol lan. Ol ol. 360 da oldu. Oh. Açın. Açın yolu, ben geliyorum. Tık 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 tık. Şöyle birinci kupayı. Oğlum bayağı da yol yapmışlar ya. Git git bitmiyor ha. Arkadaşlar aha ilk yeri geçtik, tamam. Arkasını göremiyoruz. 3 tane muzla kaç tane kapı geçeceğiz? Hadi bakalım. Birinci bölümü geçtik. Şimdi birinci bölümü geçtiğimize göre ikinci bölümü aha, gördüğüm gibi yaklaşıyor muyuz? Vallahi gördüğüm gibi. Vallahi ikinci kapıyı da gördüm. Üçüncü kapıyı geçebileceğiz mi acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Geçebilir miyiz? Geçemez miyiz? Aa, ikinci kapıya geldim. Bunu da geçtik. Güzel. 15 kupamız var. İyi iyi. Ben biraz daha kupa biriktiririm. Böyle farklı farklı şeyler alırız. Valla en sona kadar gitmemiz lazım ya. Valla birinci olmak istiyorum ya. Arkadaşlar birinci olmak istiyorum. Sizce birinci olabilir miyiz? Bence oluruz ya. Azmedeceğim. Yapacağım. Birinci olacağım. Hem de Roblox harcamayacağım ha, ona göre. <laughs> 40 saniyemiz kaldı. Üçüncü kapıyı hala göremedik. Ya uf. Amma uzak koymuşlar bunları da be. Aha üçüncü kapıyı gördüğüm gibi bir şey oldu. Vallahi yaklaşıyoruz. Üçüncü kapıya yaklaşıyoruz. İyi, 3 tane muzla 360 güçle üçüncü kapıyı geçebileceğiz. Aha yaklaştım. Vallahi geçtim. 20. Vallahi geçtim. Oh be. Benim biraz daha muz almam lazım. Biraz daha kupa almam lazım. Bu kadar yavaş koşmak istemiyorum ben. 9, 8, 7, 6. Hadi. Koş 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 koş. Arkadaşlar hazır mısınız? Şu kupayı açalım. Aç. 3 tane bundan açacağım. İyi izleyin. Nadir mi? Sen şaka yapıyorsun. Aç bakayım. Şimdi geldi.
Aha bir tane daha karpuz. Hadi oğlum bir karpuz daha ver. Elma. Ulan karpuz istediydik, elma çıktı ya. Neyse ben şunları takayım. 650 güç vallahi bir tanesinden 650 güç ha. Şöyle bunları tak. Bunu da tak. Tamamdır. Oh 1.9K. Güzel. Güzel koşarız ha. Şöyle tıkladık. İyi. 1.9. Bakayım buraya geçtik. Güzel. Çabuk çabuk geçiyoruz artık. Şimdi hop ikinci kapıya da gelmişiz ha. 10 saniyede iki kapı geçtik arkadaşlar. Ha üçüncü kapıda görülür gibi bir şey oluyor arada. Hadi oğlum. 20 saniyede 3 kapı geçtik. Güzel güzel. Arkadaşlar baya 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 şey yapacağız şimdi. Güçleneceğiz benden söylemesi. Valla benden söylemesi. Baya güçleneceğiz. Ha dördüncü kapıyı ilk... Hadi yavrum benim be. Oh 30. Bir tane daha mı açsam ne yapsam ya? Koş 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 koş. Bir dakikamız var daha. Hey yavrum hey. Aha altta görüyor musunuz beni arkadaşlar? Altta gözükebiliyorum artık. <laughs> Koştur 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 coştur coştur. Bir dakikamız var. Bir dakika. Birkaç tane. Aha bunu da geçtik. Güzel. Şu 25'e ulaşabilir miyim? Vallahi ulaşırım ya. 50 saniyede. Bence ulaşırım. Şöyle koş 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 koş. 39 kupa. Biraz daha kupa lazım bizim şey yapmamız için. Şöyle yakından bakalım. Yakından iyi değilmiş ya. Biraz bol bol kupa kasıp benim bu haritayı bitirmemiz. Aha 10'a ulaştım. Vallahi 25. yere geldim. 25'i bitirebilir miyim? Bitiremem gibi geliyor arkadaşlar. Vallahi burayı bitiremem gibi geliyor ama göreceğiz bakalım bitirebileceğiz mi bitiremeyeceğiz mi? Şöyle 10 saniyemiz var. Yok ya bitiremeyeceğiz büyük ihtimalle. Şuraya baksanıza ya. Daha yolun yarısındayız. Vallahi önümüzde de şey de gözükmüyor. O zaman bir dakika. Şöyle yeni pedler alalım. Bundan değil. Bundan. Aç bakayım. Çilek. Sıradan olur. 1.7. Bu ne? Sıradan çilek 1.7 iyi. Bir tane daha açayım.
İyi iyi. Hiç yoktan iyidir ya. Şöyle. Aha. Kıyafet mi? Dur. 1K mı? Evet. Al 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 al. Oh, 1K'da kıyafetlerden geldi. Şimdi çilekleri de takalım. Çıkart. Çıkart. Lan. Yetiştiremedik ya. Neyse şunları takalım, bir sonraki yarışta koşarız. Tak. Tak. Bunu da tak. Koşsam mı ya acaba? 6.1K gücümüz var ha. Koşalım da alabildiğimiz kupayı alalım bari. Oo, bayağı koşuyoruz ha. Bayağı bayağı koşuyoruz ha. Arkadaşlar biz nasıl bu kadar hızlandık? Çilekler iyiymiş. Çilek dudaklarına. Neyse. Şimdi. Çileklerimiz burada. Bu neydi? Kıyafet. Buradan kıyafet alsak mı? Aldım gitti. Oh! Bu 15K istiyor. Bu 1K. Bir tane bundan açalım. Aha! Vallahi mı lan? Bu ne? Bu da nadir. Güzel. Başka? Lan yürü git. Bu ne? Sıradan. İyi. Takalım şunları hemen. Çıkar. Şunu da çıkar. Tamamdır. Şunları tak. Oh! 13K. Tıkla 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 tıkla. 13K koşu gücümüz oldu arkadaşlar. Bembeyaz kıyafetimizi de giydik. 14K olabilir mi? Bakayım. Aha 14K oldu. Vallahi 14K oldu. Yapacağım yapacağım vallahi. Ben bu haritayı bitirene kadar koşacağım. Koş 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 koş. Vallahi fena hızlandım ha. Ey, dördüncü. Aha dördüncü yeri de geçtik lan. Bence biz bu koşuyla ilk bölümü bitirir, ikinci bölüme geçeriz. Ne diyorsunuz? Koş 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 koş. Durmak yok, yola devam. Aha 50'yi de geçtik. Vallahi 500'e geliyoruz. 500'e geliyoruz. 500'ü 100'de aldım. 500'e geldik. Hadi oğlum. Şimdi 500 500'de aldım. 1K'ya doğru, 1K'ya doğru, 1K'ya doğru. Abi, çok iyi lan. Vallahi 1K'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aha 1K'ya da aldık. 1 dakika 10 saniyemiz var. İyi, iyi, 5K'ya da geçeceğiz. Orta bölümün ortalarına kadar koşarız herhalde.
Koş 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 koş. Ulan aha burayı da aldık. Aa, yan döndüm lan. Ne oldu oğlum bana? <coughs> Valla şöyle bir döndüreyim kendimi. Ha? İyi, 450. Güzel. 450 kupamız var. Biz biraz daha kupa biriktiririz. En son olan yeri de açarız arkadaşlar. Son petlerimizi de aldığımız zaman sona kadar koşmaya çalışacağız. Bakın sona kadar koşmaya çalışacağız. Bence birinci biraz zor olacağız gibi ama baksana adam yardır yardır geliyor. Vallahi yardır ya. Şş, şş, uzun kafalı. Lan gelme oğlum. Lan öyle gelme, korkuyor. Gelme lan. Adam yakaladılar. Bak yanımdan geçti. Hop geçti. Öbürü iki kişi birden geçmiş ya. Şu 5 saniyede bitirebilir miyim bu haritayı? Şu 5 saniye. Lan bitmedi ya lan. Neyse. Şu hamburgerlerden alalım biraz ya. Şu hamburgerleri alalım, açalım arkadaşlar. Tamam mı? 13K koşu gücümüz vardı. Şimdi kaç K koşu gücümüz olacak onları çok merak ediyorum. Hadi oğlum güzel bir şey ver bana. Şöyle efsanevi, nadir efsanevi bir şeyler ver. Sıradan. Ay seni sıradanla. Aç bakayım bunu da. Bu ne? Aha. Nadir. Vallahi nadir çıktı. Vallahi nadir çıktı. İyi iyi. Bunu da taktım mı sona kadar giderim herhalde. Şunu çıkar. Tak. Aynen. Kaç? 24. Tıklamalar gelecek şimdi. Clicker'lar gelecek. Clicker'lara basarız. Sona kadar koşarız bence. Baksana milletin büfteği eti falan var ya. Bas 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 bas. Hızlı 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 hızlı. Seri seri. Kaç saniye? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Aha, son 3 saniye. 24K. Güzel. Seri seri hemen çat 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 çat. Bakayım. 25'teyiz. Arkadaşlar bu sefer sona kadar ulaşacağız. Umutluyum ya valla. Yeter artık, sona kadar ulaşalım canım. Bayağıdır koşuyoruz. Oy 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 oy. Oğlum hamburgerleri gördüm canım, bir hamburger çekti ya lan. Ya hamburger yemek istiyorum. Canım çok çekti ya. Neyse yemeyeceğim. Hayır. Diren. Diren. Vallahi çok kilo aldık. Şuraya baksana. Dombalak yuvarlak bir şey olduk ya. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Hayır hayır. Hamburger hamburger yemeyeceğim. Koş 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 koş. İyi iyi iyi. Son seviyeye kadar erişeceğiz herhalde.
8. Aha, bu kapıyı da geçtim. Son 1 dakikada 1.25 yer geçmem lazım. Hadi. En son kata çıkıyoruz arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Son kata çıktım. Vallahi son kata çıktım. Koş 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 koş. Bakayım. Koş bakayım. Ulan oğlum 30 saniyede yetişebilir miyim? Vallahi yetişebilirim herhalde. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bitiriyorum. Vallahi bitiriyorum. Map'i bitiriyoruz. İyi iyi iyi. Acaba map'i bitirince kaç kupa verecek bize ya? Son 10 saniye. Vallahi map'i bitirdim. Bitirdim. 2.5K mı? Sen şaka yapıyorsun. Oha. Arkadaşlar map'i bitirince 2.5K verdi. İyi iyi. Vallahi iyi oldu. <laughs> Oh be. Vallahi arkadaşlar ben sözümü tuttum. Ben sözümü tuttum. Bitireceğim dedim, bitirdim. Neyse. O zaman arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.